Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için birkaç tane çeşit çiçeğimi böyle mutfak masamın üzerine koydum. Size telgraf çiçeği hakkında bilgiler verirken de bu çiçeklerle ilgili de ufak detaylar söyleyeceğim. İlk önce burada pervane çiçeğimiz var. Rozet çiçeğimiz. Şu kadarını söylemeliyim. Bu çiçek bana bir yıldan fazla oldu geleli. Zaten videosuna baktığınız zaman, tarihine de baktığınız zaman göreceksiniz. Ben bunu hiç saksı toprak değişimini yapmadım. Saksı toprak değişimi yapmadan nasıl bu hale geldi diye soruyorsanız bunun da yakında videosunu çekeceğim arkadaşlar. Bakın canlılığını görüyorsunuz. Ne kadar coştuğunu görüyorsunuz. Hatta size delil olsun. Arka kısmını göstereyim. Buradaki kökten çalınmıştı benim çiçeğim. Alıp götürmüşlerdi gizlice. Onu da göstermiştim. Bakın görüyorsunuz çok sağlıklı ve artık çiçek tomurcuklarımız çoğunlukla zaten bu şekilde açıyor biliyorsunuz. Arkadaşlar buna çok özel vitaminler vermedim. Dikenler tacı çiçeğime ne veriyorsam buna da aynısını verdim. Hercaime aynısını verdim. Uyku yoncasına aynısını verdim ve görüyorsunuz yani ne kadar büyüdü. Bunun büyüklüğüne ben bile bazen şaşırıyorum. Bu kadar büyümesi beni hayretler içinde bırakmıyor değil. Zaten saksısını da çok büyüttüm. Ve telgraf çiçeği arkadaşlar, bunun için size e, bilgiler vereceğim demiştim çoğaltılması hakkında. Bunu da kısa bir süre önce çoğaltmasını yapmıştım. Ve suda köklendirerek yapmıştım ama şimdi telgraf çiçekleri de çok arsız bitkilerdir. Bakın burada da pembe telgraf çiçeği var. Bir de kara sevdası var bunun da. <laughs> Elimde mevcut değil o kara sevda. İnşallah yakın zamanda onu da temin edeceğim. Burada iki renk telgraf çiçeğimiz var. Ve saksımızın altında drenaj delikleri yok. Altında drenaj deliği olmadan çiçekleri nasıl büyütüyorsunuz, nasıl hava alıyor diye sorular soruluyor. Arkadaşlar kontrolünü yaparsanız ve arada bir de toprağını biraz eşeleyip de hava almasını sağlarsanız çok kolay bir şekilde de çiçekleriniz hava alacaktır. Bunun çoğaltılması çok kolay dedim. Nasıl kolaydır? Herhangi bir yerinden kopartabilirsiniz. Bakın bu çelik mesela. Çeliğinden kopartabilirsiniz. Direkt ekebilirsiniz. Benim yakın zamanda ektiğim vardı. Bakın bu. Direkt aldım ve suda köklendirme yapmadım. Görüyorsunuz. Kökü hala oluşmadı. Bunu direkt toprağına ekiyorsunuz bu şekilde. Yani ekiyorsunuz, dikiyorsunuz işte. <laughs> Ve bu şekilde arkadaşlar hızlı bir şekilde köklenmesi de gerçekleşmiş oluyor.
Burada da sizler için göstermek istediğim benim katmerli cam güzeli çiçeğim. Bu çiçeğim iki kere öldü. Gerçekten büyük bir hastalık geçirdi. Bütün yaprakları mantarlaştı ve döküldü. Daha sonra e, dallarında yumuşama oluştu. Ben de bunu kurtarmak için böyle diplerinde rahat görebilmek için şeffaf bir saksıya ekmiştim. Nasıl içine hangi vitaminleri koyduğumu da direkt size videosunu çekerek göstermiştim. Ve sonuçta arkadaşlar çiçeğimizi görüyorsunuz, tekrardan çoğaldı ve çiçeklendi. Yani eğer ki bazı şeyleri bilirseniz, nasıl yetiştirmeniz gerektiğini, neler yapmanız gerektiğini bilirseniz gerçekten çiçek yetiştirmek çok kolay. Öyle göründüğü kadar zor değil. Yani şöyle coşmuş çiçeklere sahip olmanız için gerekli olan sadece birkaç yöntem var. Köklerini güçlendirin. Çiçeklenmesi için ekstra vitaminini verin. Dallarının özellikle güçlenmesi için, şu dal kısmının güçlü olması için, eğer dal kısmı güçlü olursa yaprakları da güçlü olacaktır. Kök güçlü olursa dallar güçlü olacaktır. Bunlara dikkat edin. Bunlar için ekstra vitaminlerim var. Ne var? Kalsiyum yapıyorum, potasyum yapıyorum. Kök güçlendirme için sarımsaklı aspirinli kürüm var biliyorsunuz. Bu gerçekten hem köklerini güçlendiriyor hem de çiçeklenmesi için çok önemli. Bunları yapın arkadaşlar. Yani şurada gördüğünüz çiçekler, şu iki çiçek güneşi çok seviyor. Dikenler tacı ve hercai menekşesi. Bu çiçeğimiz güneşi sevmiyor. Bunu olabildiğince daha böyle gölge yerlerde yetiştirmeniz gerekiyor. E, telgraf çiçekleri şimdi güneşte de olur, gölgede de olur. Ama önemli olan şey yakmayacak güneşte tabii. Bu çiçeklerin hepsini yakmayacak güneş görmesini sağlamak. Şimdi mesela bana soruyorlar dikenler tacını nasıl bir güneşte yetiştirmeliyim? Arkadaşlar yakmayın, yakılmayacak şekilde. Ha, yakacak boyuttaysa özellikle zaten ben buna diyorum ki size fıs fıs yapın üzerine. Ne kadar fıs fıs yaparsanız, nemli bırakırsanız o kadar da güzel olacak çiçeğiniz. Ve Vinka arkadaşlar, yani şu çiçeği gerçekten alıp hemen e, öldüren arkadaşlar çok var. Öldü diyenler çok var. Yani görüyorsunuz sonuçta mevsimlik diyenler var. Alın işte size ispatı, yani neresi mevsimlik? Yani videoma geçmişe dönük bakın videoma, aynısı. Dediğim gibi şu arka kısmını bile direkt gösterdim size. Hiçbir şeyden başka. Buna bakın. Doğru söylediğimi oradan anlarsınız. Şu çiçeğin şuradaki uzun dalına bakın. Yani bu yeni bir çiçek değil. Ekstradan alınmış bir çiçek değil. Bir yıl sonra ikinci dönemine geçti. İkinci yılına geçti. Ve çiçeğim yaşıyor yani ve çok da sağlıklı. Gördüğünüz gibi çok sağlıklı. Bakın. Çiçekler açıyor tekrardan. Bakın arkadaşlar, hem de kaç tane var yanında. Bakın, bakalım daha yakından bakalım. Bunun da dibinde var. Bakın yeniden yeniden çıkartıyor çiçeğin yanında.
Görüyorsunuz. Daha ne diyebilirim size? Evet arkadaşlar, bunlar benim evimin renkleri. Evimin Renkleri kanalımdan size evimin birkaç rengini göstermiş bulunuyorum. Umarım çiçeklerimi beğeniyordursunuz ve söylediklerimden faydalanıp kendi çiçeklerinize, kendi bitkilerinize de veriyordursunuz. Yani sonuç ortada. Başka bir şey söylemeye de zaten gerek yok. Duyduğunuza değil gördüğünüze inanın. İşte size de gösteriyorum direkt. Arkadaşlar çiçeklerinize sevgi verin. Ara ara onlardan konuşun. Yani bunu benim annem çok yapar. Çiçekleriyle çok konuşur. Ben de fırsat buldukça kızlarım, canlarım diyerek çok severim onları. Ve gerçekten beni hiç üzmüyorlar. Böyle çiçekler, sürekli çiçekler açarak beni çok da mutlu ediyorlar. Çiçek sevgisi de zaten bambaşka bir şey. Tam böyle bir bağımlılık yapıyor insana. İnsanlar artık çiçek sevgisinden yolda gördüğü çiçeklerden fide koparır durumuna geliyor. Yani bu böyle bir hastalık, çiçek hastalığı. Bizzat kendimde de var çünkü. Her gördüğüm çiçekten çoğaltmak istiyorum. Onları kendim çoğalttığım zaman daha da mutlu oluyorum. Ve sonuçta da böyle bana karşılıklarını verince de gerçekten sizlerle de paylaşmak istedim arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımın aboneliği ücretsiz. Yani bütün abonelikler ücretsiz. Bunu aslında özellikle söylememizin gereği yok ama bilmeyen arkadaşlar oluyor. Sizler de abone olup destek olursanız sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Çiçeklerinize sevgi vermeyi unutmayın.